Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni ve harika bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yeni görüntüler geldi. Yepyeni paylaşımlar sunan, harika görüntülerini takipçileriyle paylaşan çiftimiz Tuba ve Engin ikilisinden yeni görüntüler, özel paylaşımlar sizler için kanalımda. Engin ve Tuba çifti hayranlarına özel yeni fotolarını paylaştı. Aşk kuşlarından gelen yepyeni görüntüler sizler için kanalımda olacak. Hoşça kalın.